Selam herkese. Ege'de yaşarken diye çekimler yapıyorum ama hiç deniz ve deniz kıyısından bir görsel paylaşamadım henüz. Hazır dedim Fethiye'ye bir iş bahanesiyle gelmişken 2 dakika sahile ineyim. Hem ben denizi göreyim, hem sizlerle paylaşayım. <laughs> Ördekler var burada, çok güzel. Hava gecesi çok soğuktu. Ama şu an güneş muhteşem. Deniz zaten muhteşem. Kelimelerim bitiyor ya. Çok güzel.
Hayat rahat böyle seviyor.